أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe inne asdaqal hadisi kelamullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâr. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle bugün izin verirse iman meselesi üzerinde konuşmaya çalışacağız. Kur'an ve sünnete baktığımızda iman lafzı Kur'an ve sünnette zikredilen diğer lafızlara nispeten daha çok kullanıldığını, daha çok zikredildiğini görmekteyiz. Yani Kur'an ve sünnette iman meselesi çokça anlatılmış, çokça üzerinde durulmuş bir konudur. Ancak bu kadar açıklanmasına rağmen, bu kadar üzerinde durulmasına rağmen önünde anlaşılmaması için hiçbir engel olmaması gerekmektedir. Ancak en tehlikeli ihtilaflar iman mevzuunda olmuştur. Neden? İmanı öğrenir ve öğretirken izlememiz gereken yolun sahabenin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den imanı nasıl öğrendiklerine başvurmamamızdan kaynaklanmaktadır. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanı sahabelere nasıl öğretti? Sahabeler bu imanı nasıl öğrendiler ve nasıl yaşadılar? Buna dönüp bakmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle sahabelerin iman ettiği gibi iman edersek doğru yolu bulacağımızı, sahabelerin iman ettiği gibi iman etmezsek bizi parçalanmanın bulacağını haber veriyor. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde buyuruyor ki: فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse doğru yolu bulurlar. وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. Eğer bundan yüz çevirirlerse, yani sizin iman ettiğiniz gibi iman etmekten yüz çevirirlerse parçalanma, tefrika onları bulacaktır diyor Allah Azze ve Celle. O halde imanı öğrenir ve öğretirken izlememiz gereken yol, sahabe bu dini nasıl öğrendi? Allah Resulü bu dini onlara, bu imanı onlara nasıl anlattı? Çünkü sahabe toplumu bizim için örnek gösterilen bir toplumdur. Allah Azze ve Celle ve Resulü sahabe toplumunu tezkiye etmiştir. Yani temize çıkarıp arındırmıştır. Allah Azze ve Celle Tevbe suresinde buyuruyor ki: وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ. İslam dinine girme konusunda öne geçen muhacir ve ensar ve onlara en güzel bir biçimde tabi olanlar var ya, radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Bu ayeti kerimede bizlere gösteriyor ki Allah Azze ve Celle sahabe toplumundan razı olduğunu bizlere haber veriyor. Yine aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de insanların en hayırlılarının sahabeler olduğunu bizlere haber vermekte. Allah Resulü buyuruyor ki: hayrun nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. İnsanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Sonra onları takip edenler, sonra onları takip edenler diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Nisa suresinde: وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Her kime hüda, yani doğru yol belli olduktan sonra Resul'e muhalefet eder. وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِنِينَ Ve müminlerin yolundan başka bir yola girerse نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Onu o girdiği yola bırakırız ve onu alır cehenneme atarız. Orası ne kötü bir yerdir diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayetin indiğinde bu ayette ilk muhatap olanlar hiç şüphesiz sahabelerdi. O halde kimin, hangi müminlerin yolundan yüz çevirirsek Allah Azze ve Celle bizi gittiğimiz yolda bırakıp ve cehennem ateşine atar. Sahabelerin yolundan, yani kim Resul'e muhalefet eder ve müminlerin yolundan, yani sahabenin gittiği yoldan başka bir yola girecek olursa onu gittiği yolda bırakır, onu alır, ateşe atarız diyor. Orası ne kötü bir yerdir diyor Allah Azze ve Celle. Sahabe bizim için örnektir. Bu dini anlamada, yaşamada bizim için örnektir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin yetmiş üç fırkaya ayrılacağını bizlere haber veriyor. Buyuruyor ki Allah Resulü, ve inne beni İsrail'e teferrakat ale ithneyni ve seb'ine millet. Beni İsrail yetmiş iki fırkaya ayrıldı. Ve tefteriku ummeti ala thelâthi ve seb'ine millet. Ve benim ümmetimde yetmiş üç fırkaya ayrılacak diyor. Kulluhum finnâri illa milleten vahideten. Hepsi ateşte, biri müstesna diyor. Sahabe hemen o kurtulmuş olan tek olan taifeyi soruyor. yetmiş ikiyi sormuyor. Çünkü yetmiş ikiyi öğrenerek hakkı bulmak imkansızdır. Tek olanı öğrenme, tek olana tabi olmak hepsinden daha kolaydır. Peki o kurtulacak olan taife hangisidir ey Allah'ın Resulü dediklerinde sahabeler, Allah Resulü diyor ki مَا أَنَا عَلَيْهِ ve ashabi. Benim ve ashabımın yolu üzere gidenler. Bugün ben ve ashabım hangi yol üzere isek, menheç olarak, metot olarak hangi yol üzere isek o yolu takip edenler diyor kurtulacak olanlar. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadislerinde buyuruyor ki men ya'iş minkum feseyara ihtilafen kefira. Benden sonra yaşayacaklarınız birçok ihtilaflar görecek. Peki ne yapalım o zaman? Fe aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin.
O zaman benim sünnetime ve raşid halifelerimin yoluna sımsıkı yapışın diyor. Addu aleyha bin nevaciz. Azı dişlerinizde yapışıyormuşçasına onlara yapışın diyor. O halde bir kimse necat ehlinden, kurtuluş ehlinden olmak istiyorsa imanı öğrenir ve öğretirken izlemesi gereken metodun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelere imanı nasıl öğrettiği, sahabelerin bu imanı nasıl öğrendiği ve nasıl yaşayıp başkalarına anlattığını iyice bilmemiz gerekiyor. Eğer biz de sahabenin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den imanı öğrendiği gibi öğrenir, hayatımıza tatbik eder ve başkalarına anlatırsak, biz de o kurtulmuş olan fırkanın bir fertlerinden olma ümidi içinde olabiliriz.